Merhaba. Bugün sizlerle balık sırtı, kelebekli balık sırtı çalışmak istiyorum. Sizlerle büyük parçalar çalışmıyorum. Çünkü küçük küçük örnekler vermek istiyorum. Yeni başladığımız için siz bunlardan lif yapabilirsiniz. Küçük bebek battaniyeleri yapabilirsiniz. İstediğiniz şeyleri yapabilirsiniz. Daha sonraki videolarda bebek yelekleri ve buna benzer şeyler de göstereceğim tığ işi olarak. İsterseniz başlayalım. Ama başlamadan önce şunu da söylemek istiyorum. Ellerimin kusuruna bakmayın. Ellerim biraz boyalı. Çünkü elleri boyayacak işlerle uğraştığım için şimdiden özür diliyorum. Bunun için ben yine her zamanki gibi Alize Diva ile çalışıyorum. Alize Diva Baby. Örnek çıkarırken de kolay oluyor. İlk başta yine zincir yaparak başlıyoruz. İki zincir çektikten sonra ipimizi sıkılaştırıyoruz. 25 zincir çekiyorum. Bu çok da önemli değil. Sadece örnek için 25 olur, 30 olur. Fark etmez. 25 zincirden sonra 3 zincir daha çekiyorum. Tığımın üzerine alıyorum. 25. zincire batıyorum. Üçlü trabzan yapıyoruz. 2 tane. Araya 2 zincir çekiyoruz. Tekrar aynı zincirin içine batıyoruz. Yine 2 tane aynı yere üçlü trabzan yapıyoruz. Şöyle. Araya 5 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. zincire batıyoruz. Üçlü trabzan yapıyoruz. 2 tane. Araya 2 zincir çekiyoruz. Üzerine alıyoruz. Aynı zincirin içine tekrar ikili trabzan yapıyoruz.
Araya 5 zincir çekiyoruz. 2, 3, 4, 5. Üzerine alıyoruz. 5 zincir atlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Üçlü trabzanla aynı zincirin içine batıyoruz. Üçlü trabzan yapıyoruz. Araya 2 zincir çekip yine aynı zincirin içine 2 tane üçlü trabzan yapıyoruz. Araya yine 5 zincir çekiyoruz. Tığımızın üstüne alıyoruz. 1, 2, 3, 5. Araya 2 zincir. 2 tane üçlü trabzan. Araya 2 zincir. Dönüş için yine 3 zincir çekiyoruz. 2, 3 zincir çekip dönüyoruz. Üzerine tığımızın üzerine alıp 2 tane yaptığımız ikili trabzanın ortasına batıyoruz.
2 tane doldurup araya 2 zincir çekiyoruz. Tekrar üçlü trabzan yapıyoruz. Araya yine 5 zincir çekiyoruz. 3, 4, 5. Üzerine alıyoruz. Gördüğünüz gibi yaptığımız balık sırtının ortasına batıyoruz. Üçlü trabzan yapıyoruz 2 tane. Araya 2 zincir. İkili trabzan, 2 tane üçlü trabzan yapıyoruz arkadaşlar. 2, 3, 4, 5. Araya 2 zincir. 2 tane üçlü trabzan, araya 5 zincir, 2, 3, 4, 5. 2 zincir, 2 tane üçlü trabzan, 1, 2, 3. Araya 5 zincir, 2, 3, 4, 5. 1, 2. Dönüş için yine 3 zincir döndürüyoruz. Üzerine alıp 2 tane üçlü trabzan yapıyoruz. Araya 2 zincir.
2 tane üçlü trabzan. Araya 2 zincir çekiyoruz arkadaşlar. 1, 2. Üzerine almadan bu yaptığımız iki zincirden isterseniz üçünü de birleştirebilirsiniz. O zaman böyle olur. Ben iki tanesini birleştirmek istiyorum. Zincirin boşluğuna batıp alttaki zincirin boşluğa batıyoruz. Tığımızın üzerine alıyoruz. Bağlıyoruz. Araya iki zincir çekiyoruz. İki tane üçlü trabzan yapıp yine araya iki zincir çekiyoruz. İki zincir çekiyoruz tekrar. İki yaptığımız beşli zincirin alttakinin boşluğuna batıp tığımızın üzerine alıyoruz. Üzerine alıp ikisini bir çıkarıyoruz. İki zincir çekiyoruz. Üçlü trabzan yapıyoruz. Araya iki zincir çekiyoruz. Aynı boşluğa iki tane üçlü trabzan yapıyoruz arkadaşlar. İki tane zincir çekiyoruz. 5 tane çektiğimiz iki tane oluyor. Bu ikinci alttaki sıranın boşluğuna batıyoruz. Tığımızın üzerine alıyoruz. İki ilmeği bir seferde çıkarıyoruz. İki zincir çekiyoruz. Tekrar iki zincir çekiyoruz. Aynı boşluğa iki tane üçlü trabzan yapıp iki zincir çekiyoruz. İki tane yaptığımız 5 zincir döndüğümüz alttakinin başlangıç noktası burası. Alttakinin boşluğuna tığımızı sokuyoruz. Tığımızın üzerine alıp aynı boşluktan çıkarıp iki ilmeği bir seferde çıkarıyoruz. İki zincir çekiyoruz.
Yine 2 tane üçlü trabzan yapıyoruz. Araya 2 zincir çekiyoruz. Üçlü 2 tane trabzan yapıyoruz. Yine 3 zincir çekiyoruz. Bu sizin elinizin sıkıysa 4 de çekebilirsiniz. Bunların çok önemi yok. 2 tane yine boşluğumuza üçlü trabzan yapıp 2 zincir çekiyoruz. Tekrar aynı boşluktan 2 tane üçlü trabzan yapıyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle bir model oluşuyor. Şöyle göstermek istiyorum. Şimdi tekrar yapmak istiyorum. Gördüğünüz gibi kelebek gibi olduğu için ben buna kelebek dedim. 5 zincir çekiyoruz. 3, 4, 5. Üzerine alıp boşluğumuza batıyoruz. Yine üçlü trabzanla 2 tane dolduruyoruz. 2 zincir çekiyoruz. 2 tane üçlü trabzanla dolduruyoruz. Araya 5 zincir çekiyoruz. 3, 4, 5. Üzerine alıp boşluğa, gördüğünüz gibi boşluğa batıp 2 tane üçlü trabzan yapıp 2 zincir çekip tekrar boşluğa batıyoruz. Kaçırdım. 5 zincir çekiyoruz. 5, 2 zincir.
2 zincir, üçlü trabzan 2 tane, 3 zincir, dönüyoruz. 2 zincir, 5 zincir. Gördüğünüz gibi 2 tane oluyor. İkinciyi de yapıyoruz. 2 zincir, 5 zincir, 2 tane üçlü trabzan, araya 2 zincir, 2 tane üçlü trabzan, 5 zincir, 4, 5, araya 2 zincir, 2 tane üçlü trabzan, 5 zincir, tığımızın üstüne alıyoruz. 2 tane üçlü trabzan, yine 3 zincir, dönüyoruz. Aşağıda yaptığımız örneği tekrar ediyoruz. Üzerine alıyoruz, boşluğumuza 2 tane üçlü trabzan yapıyoruz. Araya 2 zincir, üzerine alıp 2 tane üçlü trabzan, 2 zincir, üzerine almadan boşluğa batıyoruz. Üzerine alıp boşluktan geri çıkarıp 2 ilmeği aynı anda çıkarıyoruz. Araya 2 zincir, tekrar 2 tane üçlü trabzan yapıyoruz. Araya 2 zincir, 2 tane üçlü trabzan, 2 zincir, boşluğa batıyoruz tığımızı, üzerine alıp boşluktan geri çıkarıp 2 ilmeği aynı anda çıkaracağız. Tığımızın üzerine sarıyoruz. 2 ilmeği aynı anda çıkarıyoruz. 2 zincir, 2 tane üçlü trabzan. 1, 2, 3. Araya 2 zincir, 2 tane üçlü trabzan. Tekrar araya 2 zincir. Boşluğumuza batıyoruz arkadaşlar. Tığımızın üzerine alıyoruz. Boşluğumuzdan geri çıkarıp 2 tane ilmek oluşuyor. 2 ilmeği bir seferde çıkıyoruz. 1, 2 zincir daha çekiyoruz. Üzerine alıp 2 tane üçlü trabzan doldurup araya 2 zincir çekiyoruz. Tekrar 2 tane üçlü trabzan yapıyoruz. Araya 2 zincir çekiyoruz. Boşluğa batıyoruz. Tığımızın üzerine alıp boşluktan geri çıkarıyoruz. İkisini aynı anda çıkarıyoruz. 2 zincir çekiyoruz. 2 zincir, 2 tane üçlü trabzan yapıyoruz. Şöyle göstermek istiyorum.
Böyle bir örnek oluşuyor. Bundan bebek ceketi de yapabilirsiniz. Lif de yapabilirsiniz. Bir yerlerin kenarlarına oya olarak da yapabilirsiniz. İkilisini, üçlüsünü. Arkadaşlar kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Bir dahaki sefere size çanta sapı yapımını göstermek istiyorum. Kordon olarak. Hoşça kalın, görüşmek üzere.